Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Sizinle bugün yepyeni bir videoyla oyunla daha karşınızdayız. Yine Dream League'de final maçı oynayacağız. İlk 11'imiz Cenk, Everton, Bremen, Mendoza, Fan, Quaresma, Tolga Arslan, Jose Sosa, Forvetler, Sosa, Balotelli ve Demba olarak yapacağız. Hemen şu rollere de bakayım. Kaptan. Hı, tamam, iyi böyle. Evet arkadaşlar. Onlar da turuncu formalarına çıksınlar. Arkadaşlar, final maçı. O forvette çok hoşuma. Messi, Suarez, Neymar arkadaşlar. Of. Çok korkuyorum. Aa, benden şeyle oynuyorlar. Taktikle oynuyorlar. Evet. Evet, ben bunları daha önce denedim. Bu sefer deneyebilirim. Evet, evet, çıktı ceza sahasına. Of, çok kötü vurdum. Evet. Vur lan topa. Evet, Ricardo Quaresma. Evet, bu oyunda bu oyuncuların hepsini kendin transfer ediyorsun yani. Sana böyle bir tane kötü takım, yani kötü oyunculardan veriyor. Sen istersen o rahatladım. İstersen nine. Xavi. Xavi'den gol yedik. Final maçında yapılır mı be çocuklar? Evet arkadaşlar, devam. Lan. Evet. Evet arkadaşlar, şu an 1-0 gerideyiz. Koş Balotelli. Evet arkadaşlar, Balotelli defansa geldi.
Zaten.
Evet arkadaşlar, dakika 21 oldu. Biz hala 1-0 gerideyiz. Hayır hayır hayır.
Kurban olayım. Hayır.
Kurban olayım. Xavi attı zaten. Xavi de ayrıldı arkadaşlar zaten. Öyle yeni bir güncelleme geliyor. Ya önümü kesiyorsun ama. Aha, kaptım. Sosa ne yaptın? Sosa sen sağ ayaksın.
Solu mu çıktı?
Evet, solla vurdu Kaan.
Arada böyle oluyor. Sürüm hatası.
Abi ne yaptın ya?
Oyun hatası. O salaktı.
Hızlı koş lan.
Bu kim?
Hadi sol.
Ah be sol.
Evet, Balotelli atar. Balotelli be. 1-1 be.
He.
Adamın Balotelli bak. Sol burada çok geriye verdi. Burada kaydım. Balotelli çekti. Sağ ayak. Ve müthiş bir gol. <coughs> Balotelli güzel attı. Adamsın Balotelli. Evet arkadaşlar, daha çevirmek için bir imkanımız var. Tabii de bizim adamlar çok iyi oynamalı.
Burlane. Ya koşsana ya. Koş lan, koş Balotelli. Ah be, Balotelli birazcık yavaş kaldı.
Ve topu hızlı vurdu. Unutmayalım.
Evet, maç bitti. Evet, maç bitmeseydi Neymar'la sonra işimizi bitirdi.
Hey, annem bizi çağırdı.
Çay için boş ver. <laughs> Ey. Hop koş koş. Uf, gole bak. Gole bak, izlemen lazım. Gole bak. Gole bak, izlemen lazım. Bak izle izle.
Çay içelim. Sonra yeniden başlatalım.
Evet. Of of. Pas organizasyonuna bakın ya.
Birazcık olsun.
Evet, birazcık sesini açalım.
İnternetin bir yeri gözükmüyor.
Ve Demba Ba. Hadi Demba Ba. Offside yok. Demba Ba direkt. Ya Allah'ım. Her maçta bir direkt olur mu ya? Abi her maçta bir direkt olur mu ya?
Artık onun Demba Ba değil Sabri olsun.
Hamit derler ona.
Hamit.
Abi her maçta bir direkt. Her maçta bir direkt.
Sabri.
Vuruşa bak.
Nasıl vurdu?
Vurdu. Evet. Tolgay. Tolgay kaçan yok mu? Sosa'ya müthiş bir pas. Sosa, Sosa, Sosa.
Orta açsın.
Sosa. Arkada bir sola gelebilseydim çok tatlı olacaktı.
Tatlı.
Tatlı tatlı. Evet. Cenk hata yapma. Cenk. Evet, kalede Cenk var galiba ya. Geçen maçta Tolga oynadı ama. Kaya yani. Adamsın Verton. Evet, Verton sarı kart cezası var. Artık tabii ki de hiçbir önemi yok. Çünkü final maçındayız. Ah, geçmedi. Evet, müthiş kaydı. Herkes ah diyor. Balotelli, Balotelli, Balotelli be. Ay, Balotelli sandım ben. Dem babaymış. <laughs>
Ne dedi?
Ya.
Dem baba soydu.
Aa, bak şu Balotelli'ymiş. Dem baba yapmışım ben. <laughs> Ay. Adamsın Dem baba. Müslüman oğlum, adam Müslüman. Evet. Çok attın. Yetişemez bu Dem baba. Dem baba da yavaş. Evet, evet bakalım, bir dakika aklıma takıldı. Dem baba şeyden daha hızlı. Soldan daha hızlı. Balotelli ise ikisinden de hızlı. <laughs> Boş lan defansa.
Ama enerjisi düşük.
Enerjisi boş versen. Onlar sonra sevinecekler. Lan! İlk de evet, Luis Suarez attı.
Ama güzel attılar bak. Tebrik şey var.
Tebrikler.
Bak evet, tebrikler. Araya müthiş bıraktı yani. Bizim defans hatası olmasına rağmen. Zaten burada Cenk'in yapabilecek hiçbir şey yoktu. Dakika 84 bir gol atsak çok iyi olur. Hem de rahatlarız.
Abi bu maçtan sonra Günay'a bakak mı?
Günay?
Günay var ya.
Ben baktım çıkmadı ya.
Soyadını yazdın mı?
Adını da, ilk adını da yazdım, soyadını da yazdım.
Önce soyadını yaz.
Önce soyadını yazdım. İkisini de ikincisini de yazdım ya.
Ne oldu?
Evet. O direkt kaleye gitti orada. Oyuncu bulunamadı dedi.
Ha, yeni sürümde.
Yok, onda da yok ya. Maç biter. Ve şampiyonuz arkadaşlar.
Gel çek çek.
Ve şampiyonuz. Evet, bizim tüm oyuncular seviniyor. Yerlere yatıyorlar Barcelona'lılar. Kaptanımız Cenk Gören kupayı kaldırıyor. Balotelli'nin 2 golü, Demba Ba'nın bir golüyle onlara Xavi ve Suarez attı. İlk golü yemiştik. Oğlum bassana lan. Basmıyor. Allah Allah. Heh. Evet. Evet arkadaşlar, bu bölüm bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.